Kasım ayının ilk haftasında Güzel Günlerle Yürek Çıkmazı dizilerinin prömiyerleri gerçekleşti. yirmi üç Kasım'da ise Çöp Adam yayın hayatına başlayacak. Ardından Ateş Kuşları, Sıfırıncı Gün ve Sipahi dizileri bekleniyor. Ancak yayına Aralık ayında çıkacaklar. Yeni haberlere gelince Ay Yapım'ın Aile dizisinde başrolü Kıvanç Tatlıtuğ kabul etti ve Fox'un dört yeni projesinden başka üç yeni dizisinin daha detayları belli oldu. Barbaroslar'ın ikinci sezonu da geliyor ve dahası Necati Şaşmaz'dan Kurtlar Vadisi ile ilgili yeni bir açıklama geldi. Ömer'le Ab-ı Hayat dizilerinde de yeni gelişmeler var. Gelin tüm konulara ayrıca değinelim. Çöp Adam'ın yayın tarihi yirmi üç Kasım olarak belirlendi ve böylece dizi çarşamba günlerinde yayınlanacak. Sezon başından beri çarşamba gününde yayına başlayan beş yeni dizi de başarısız oldu ve yakında dördü finale gidecek. Gecenin ucunda zaten salı gününe geçti. Bakalım O G M'nin bu yeni yapımı da daha önceki dizileri ve Yalı Çapkını gibi izleyicinin ilgisini yakalayabilecek mi? Yalı Çapkını'nın yüzde on ikilere kadar yükseldiğine bakılırsa Çöp Adam da ciddi bir ilgiyi yakalayabilir ve reytinglerde Kuruluş Osman'ı da geçme şansı var. Tabii Yalı Çapkını'ndan ziyade kurgusu ve konusuna bakılırsa daha çok A B izleyicisine hitap ediyor ama totalde de potansiyeli var. Engin Altan Düzyatan yazılımcı Tamer Yılmaz oynayacak ve birdenbire büyük bir serveti ele geçirmesiyle kendisinin ve ailesinin yaşam standardını değiştirecek. Asıl olaylarsa psikolojik sorunlarının öne çıkmasıyla saplantılı bir aşka kapılarak bankada yönetici olarak çalışan Peri'yi kaçırıp yalının mahzenine kilitlemesiyle başlayacak. Bakalım bu olayların seyri nasıl ilerleyecek? Eşi rolünde Sedef Avcı yer alırken Tamer'in babasını ise Salih Kalyon oynuyor. Gülseren Budayıcıoğlu'nun hikayesi ve Melek Gençoğlu'yla Su Ersöz'ün yazdığı senaryo Yağız Alp Akaydın yönetiminde ekrana gelecek. Ay Yapım bu sezon Darma Duman ve Aile dizisiyle rekabet sürdürecekti ancak Darma Duman reytinglerde daha ikinci bölümünde düşüşe geçerek tüm beklentileri boşa çıkardı. Show T V'de yayınlanacak aksiyon mafya türünde yeni dizi Aile'de ise son aşamaya gelindi ve Kıvanç Tatlıtuğ başrol teklifini kabul etti. Böylece yıldız oyuncu yeniden on yıl boyunca dizilerinde yer aldığı Ay Yapım'la işbirliği yapacak. Gerçi son yıllarda yapım şirketinin reytinglerde başarısız olan projeleriyle zamanını tüketti ancak bakalım bu sefer dizisi bir hit olacak mı? Kıvanç Tatlıtuğ'un partneri ise Özge Özpirinççi oldu. Zaten projede ilk olarak Ağustos ayında Özge Özpirinççi'nin ismi gündeme gelmişti. Böylece Yakamoz'dan sonra partnerlik tekrarlanacak. Dizi aslında Sopranos'un bir uyarlamasıydı. Ancak son gelişmelere göre Ay Yapım'ın sunduğu senaryo telif hakları sahipleri tarafından onaylanmadı. Sonuç olarak yapım şirketi senaryoyu değiştirmeye karar verdi ve artık kurulan hikayenin üzerine yeni bir şeyler eklenecek. Dolayısıyla dizinin Sopranos'un resmi değil de serbest bir uyarlaması olacağını söyleyebiliriz. Senaryosunu Yarım Kalan Aşklar, Sen Yaşamaya Bak, İlk ve Son, Maraşlı, Söz gibi projeler üzerinde çalışan Hakan Bonomo kaleme aldı.
Yönetmen koltuğunda ise Ahmet Katıksız yer alıyor. Kıvanç Tatlıtuğ, Volta Kulübü'nün sahibi ve büyük bir ailenin reisi ve mafya lideri Aslan'ı oynayacak. Psikolog Devin rolünde ise Özge Özpirinççi karşımıza çıkacak. Muhtemelen Sopranos'taki gibi ana karakterimiz psikolojik sorunları nedeniyle terapiye başlayacak. Ve yıllardır beklenen bir proje Kurtlar Vadisi ile ilgili nihayet resmi açıklama geldi. Necati Şaşmaz son olarak katıldığı Mazhar Alanson'un programında Kurtlar Vadisi'nin devam edeceğini açıkladı ve Ocak ayını işaret etti. Çekimleri mi Ocak'ta başlayacak yoksa ekrana mı Ocak'ta gelecek tam belli değil. Ancak sonuç itibariyle yıllardır gündemde olan fakat çekimleri bir türlü başlamayan bu yapımı kış aylarında artık göreceğiz. Bakalım geçmişteki gibi büyük bir etki yaratabilecek mi? Zira dizi son dönemlerde reytinglerde düşüş yaşıyordu ve hatta yüzde dörtlere kadar gerilemişti. Zaten ara verilmesinde çıkan iddiaların aksine en büyük sebep de buydu. İyi bir senaryo ekibine ihtiyacı var ve güçlü oyuncu kadrosuna. O G M Pictures, Çöp Adam'dan sonra ekrana ayrıca iki dizi daha getirecek. Selahattin Paşalı'nın başrolünü oynayacağı ve İsrail yapımı Şitzel'den uyarlanan Ömer dizisi muhafazakar bir aileyi anlatacak ve çocuklu genç bir dul kadına aşık olan Ömer'i ve oğluna uygun bir gelin arayan babasını konu alıyor. Selahattin Paşalı, Ömer adında bir müezzini oynayacak. Bakalım partneri kim olacak? Babası Reşat rolü içinse O G M Pictures Barış Falay'a teklif yaptı. Yönetmenliğini son olarak Kırmızı Oda'yla Terzi'yi çeken Cem Karcı yapacak ve dolayısıyla projeye yönelik beklentilerimiz oldukça yüksek. Hit dizileriyle yıldızları yükselen Birkan Sokullu ve Hilal Altınbilek'in başrollerini paylaşacakları Ab-ı Hayat dizisi ise konusuyla çok daha ilgi çekici bir yapım. Zira Birkan Sokullu Paris'te yaşayan ve otuz yaşındaki gibi görünen ama gerçekte yüz on yedi yaşında olan bir bilim adamını oynayacak. Hazırlıkları Hilal Saral yönetiminde devam ediyor ve kış aylarında ekrana gelecek. İpek Bilgin de kadroda ve ayrıca Onur Güvenatam Hümeyra'ya da projede yer alması için teklifte bulundu. Mehmet Bozdağ'ın hikayesi günümüzde geçen yeni dizisi Ateş Kuşları'nın ilk tanıtımı yayınlandı. Muhtemelen Aralık'ta yayınlanacak ve dizi sokak çocuklarının hikayesini konu alıyor. Görkem Sevindik'le Hande Soral başrolleri paylaşacaklar. İlayda Alişan'ın ise partneri Efekan Can olmuştu. Ancak projeden ayrılınca yerini Burak Tozkoparan aldı ve Boncuk Yılmaz da kadroda. Dizinin ayrıca yönetmeni de değişti ve Emir Halilzadeh'in yerine Benal Tahiri geldi. Senaryosunu ise Sen Anlat Karadeniz'le destana imza atan Ayşe Ferda Er Yılmaz ve Nehir Erdem ikilisi yazıyor.
T V sekizin Tuzak dizisi başarısız olsa da bir yeni dizisi daha geliyor. Yüksek bütçeli sıfırıncı Gün ve ilk görseller de paylaşıldı. Kadrosunda Yiğit Özşener, Sarp Akkaya, Berk Cankat gibi isimler var. Başrollerini ise daha önce Netflix'in elli metrekare dizisinde partner olan Engin Öztürk'le Aybüke Pusat paylaşıyorlar. Üstelik bazı sahneleri Miami'de çekiliyor. İstihbarat konulu aksiyon dizisi Sipahi ise Show T V'de Aralık'ta başlayacak ve Ay Yapım'ın aile dizisi yayına gecikince Show T V pazartesi günlerinde Kaan Yıldırım'la Özge Gürel'in başrollerini paylaştıkları Sipahi'yi yayınlayacak. Mehmet Bozdağ'ın Avcı dizisinin de hazırlıkları devam ediyor. Belli ki bu sezonda ekranlarda eksikliği hissedilen çok sayıda aksiyon ve askeri diziler göreceğiz. Fox'un Aslı Enver'li olan mafya türünde Benim Adım Farah, Burak Deniz'in çoklu kişilik bozukluğu olan bir karakteri oynayacağı İçimdeki Yabancı, Alperen Duymaz'la Melisa Aslı Pamuk'un başrollerini paylaşacakları Erkeğe Güven Olmaz ve ayrıca Devlerin Aşkı uyarlamasından başka üç yeni dizisinin daha detayları belli oldu. Fatih Aksoy'un M F yapımının hazırladığı Aşkı Destan Gül Cemal dizisinde başrolü Serkan Çayoğlu üstlenecek. Böylece bir zamanlar Kıbrıs dizisinden sonra televizyona geri dönecek. Senaryosunu Hercai'nin yazarı Eda Tezcan kaleme aldı ve hikaye Bolu'da geçecek. M F yapımın Fox için hazırladığı ikinci dizisi Taçsız Prenses'te ise başrolü Yağmur Tanrısevsin oynayacak. Gold Film yapımcılığında ise Fox ekranına askeri dizi dokuz Oğuz gelecek. Çekimleri bu ay sonu başlayacak dizide başrolleri Kubilay Aka'yla Yasemin Kayal'ın paylaşacaklar. Yasemin Kayal'ın en son Paramount Plus'ın ilk Türk dizisi Türk Dedektif'inde Haluk Bilginer'le başrolde yer almıştı ve çekimleri de tamamlandı. Dizi yeni yılda platformun açılışıyla birlikte yayınlanacak. Şimdi ise askeri bir diziyle geri dönüyor. Çekimleri Eskişehir'de geçecek. Yeni kadrosu ve hikayesiyle beklenen Barbaroslar'ın ikinci sezonunun da detayları belli oldu. Dizinin yeni ismi Hayrettin olarak belirlendi ve başrolünü Tolgahan Sayışman oynayacak. Partneri ise Melisa Döngel oldu. Kadrosunda Timur Acar, Ufuk Özkan, Yılmaz Bayraktar, Hasan Küçükçetin gibi isimler de var. İlk sezonunda popüler yıldız oyuncularına rağmen başarılı olamayan ve sezonu zor atlatan dizinin bu başrolleriyle pek şansının olduğu söylenemez ve zaten asıl sorunu iki saatlik televizyon formatına uygun bir proje olmamasıydı. Bu durumda T R T Dijital'e on bölümlük sezonları olacak şekilde ve başka başroller seçilse projeye yönelik bir beklenti olabilirdi. Şimdilik gelişmeler bu yönde. Dijitaldeki prömiyerlerdense geçen videomuzda ayrıca bahsetmiştik. Bakalım kötü geçen Eylül-Ekim prömiyerlerinin ardından Kasım'da ve kış sezonunda ekrana gelecek bu yeni diziler nasıl performans gösterecek? Oldukça iddialı yapımlar var. Bizse gelişmelerin takibinde olacağız. Kanala abone olmayı unutmayın.